Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkese öncelikle çok güzel bir gün diliyorum. Çok güzel bir psikoloji zirvesindeyiz ve çok kıymetli, çok değerli hocalarımız var. Ben de bana ayrılan bu süre içerisinde sizlerle bir konu paylaşımı içinde bulunmaya çalışacağım. Aile içi iletişim konusunu seçtim. Öncelikle iletişim nedir? İletişimin temelleri hangi ayaklar üzerine kurulmalıdır? Bunları konuşacağız. Hap bilgiler vermeye çalışacağım. Çünkü süremiz kısıtlı. Hayatımızda, güncel hayatımızda kullanabileceğimiz, aile içinde kullanabileceğimiz ya da çevremizdeki insanlarla sosyal hayatımızda kullanabileceğimiz böyle hap bilgiler, örnekler, kısa kısa bilgilerle ilerlemeye çalışacağım. Öncelikle iletişim nedir? Bunu bilelim. Hayatımızdaki duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgilerimizi başka biriyle, karşımızdaki bir insanla paylaşım içinde, aktarım içinde olmamız demektir. Ve iletişim aslında neyden oluşur? Yani sadece sözel olarak mı biz iletişim kurarız yoksa iletişim kurmanın farklı yolları da var mıdır? Birazcık bunların üzerinde duracağız. Dünyadaki öncelikle bütün araştırmaların toplamında ortaya çıkan bir veri var. Yani dünyadaki bütün veriler toplandığı zaman ortaya şöyle bir bilgi çıkıyor. Aslında insan iletişimi %65, yani iletişimin %65'ini bedensel faaliyetlerle, jest ve mimiklerle kurduğu ortaya çıkmıştır. Geri kalan %35'lik kısım aslında sözel olarak iletişim kuruyoruz. Yani önce bizim bedenimiz, vücudumuz, fiziğimiz, el kol hareketlerimiz, duruşumuz, kimi zaman bakışımız, kimi zaman da bedensel farklı bir oturuş şeklimiz iletişimi yansıtıyor karşı tarafa. Yani biz iletişimin %65'ini konuşmadan aslında fiziksel açıdan karşı tarafa iletiyoruz zaten. Geri kalan kısım %35'lik kısım sözel olarak karşı tarafa geçiyor. Peki neden %65'i bizim iletişimi kapsıyor? İletişimin %65'ini neden bedensel, fiziksel özellikler kapsıyor? Bunu açıklayalım. Bunda da en önemli etken, çünkü insanın fiziksel hareketleri, davranışsal hareketleri gerçekçidir. Yani değiştirmek çok zordur. İnsan bir yere kadar bünyesinde olmayan bir düşünceyi barındırabilir. Onun dışında zaten fizik hemen mesaj vermeye başlar. Der ki evet, normal gitmeyen bir şeyler var ve bu normal gitmeyen şeyler aslında doğru olmayan şeyler. Yani vücudun sadece eğer ki gerçekten bir profesyonelsen fiziksel açıdan karşı tarafa yalan söyleyebilirsin. Beden samimi gelir insana çünkü. Bakışlar samimi gelir. Yani sözlerinle birine bir şey söylersin ama bedeninle onu yansıtman karşı tarafa daha gerçekçi gelir. O yüzden de bedenimizin verdiği mesaj her zaman sözel mesajımızdan çok daha kıymetli ve doğrudur. Eğer ki sözel olarak söylediklerimiz bedensel iletişimimizle, bedensel olarak söylediklerimizle paralellik gösterirse biz daha gerçekçi, daha doğru bir iletişim kurmuş oluruz. Şimdi belki bazılarımızın aklına şu soru gelebilir. Tamam o zaman hani konuşmadan madem %65 iletişim kuruyoruz da sözel neden bu kadar az kıymetli ve değerli? Sözelin aslında az ve az kıymetli değil. Sözel iletişim de çok kıymetli. Fakat bedensel mesajlarımızla paralellik gösterdiği zaman karşı tarafa daha gerçekçi ve daha inanması yüksek bir potansiyelde iletişim kurduğumuzu karşı tarafa gösterebiliriz. O yüzden her zaman bedensel mesajımızla sözel olarak söylediğimiz, kurduğumuz cümleler, kullandığımız kelimeler paralellik gösterdiği zaman sağlıklı iletişim kurmuş oluruz. Mesela şöyle bir şey var. Biz çocuğumuza yalan söyleme derken ya da partnerimize yalan söyleme derken ama kendimiz yalan söyleyen bir bünyeye ya da fiziksel bir mesaja sahipsek o yalan söyleme dememizin çok bir anlamı olmayacaktır. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Mesela çok sevdiğimiz bir partnerimiz var, çiftimiz var, eşimiz var hayatımızda. Devamlı onu sevdiğimizi söylüyoruz. Fakat sevdiğimizi hiçbir şekilde bedensel olarak ifade etmiyoruz. Yani onun ihtiyacı olduğu zaman da onun yanında olmuyoruz. Konuşmak istediği zaman da ona vakit ayırmıyoruz mesela. Ama bize söylediği zaman evet çok seviyoruz. Seviyorum, hani kuruntu yapma. Bazen çiftler arasında olan bazı diyaloglardan bir tanesi de budur. Hani ya seviyorum seni, nereden çıkardın bunu? Aslında bir yerden çıkıyor o konu. Çünkü karşı taraf o sevgiyi hissetmiyorsa eğer ki tabii farklı bir psikopatolojik bir durum yoksa, istisnai durumları gene kenara koyuyorum. Sevgiyi hissetmiyorsa onu karşı tarafa tabii ki de iletecektir. Yani tamam sevdiğini söylüyorsun ama bunu bir şekilde göstermek de bedensel olarak, davranışsal olarak göstermek de çok kıymetli. İletişimde bizim iletişim kurarken özellikle olmazsa olmaz dediğimiz ana temeller vardır. İletişimi bir masa olarak düşünürsek eğer, bu masayı ayakta tutan çok sağlam ayaklar vardır. Ve bu ayakları biz hayata geçirmezsek iletişim kurduğumuz esnada iletişimimiz çok başarılı olmayacaktır karşımızdaki insanla. Mesela bu masayı ayakta tutan, iletişimi ayakta tutan en önemli ayaklardan bir tanesi saygıdır. Yani saygı duyamazsak karşımızdaki insana hiçbir zaman onunla sağlıklı iletişim kuramayız. Örneğin bir iletişimdesiniz, saygı duyup dinleme potansiyelinizin bile olmadığını düşünün. Ne kadar sağlıklı dinleyebilirsiniz karşı tarafı? Saygı en önemli kriterdir. Evet, kimseyi belki hayatta sevmek zorunda değiliz ama iletişim kurmak istediğimiz, iletişimde olmak ve iletişimde kalmak istediğimiz insana saygı duyma zorunluluğumuz mevcuttur. Çünkü saygı duymadığımız kimseyle aslında iletişimde kalamayız biz.
Buna önce tabii ki şeyden başlamamız gerekiyor. Aile içimizden başlamamız gerekiyor. Kendimize kurduğumuz iletişim de çok kıymetli. Kendimize de saygı duyup kendimizle de iletişim kurmaya beceriyor olabilmemiz gerekiyor. Aile bireylerimizden başladığımız zaman, ilk çekirdek ailemizden başladığımız zaman öncelikle ailemizin içindeki bireyleri gerçekten sahiplenebiliyor muyuz? Gerçekten benimseyebiliyor muyuz? Gerçekten onları bir birey olarak kabul edebiliyor muyuz? Onların anlattıklarını gerçekten dinleyebiliyor muyuz? Önemsiyor muyuz? Bu çok kıymetli. Eğer saygı gösteriyorsak iletişime açık bir insanızdır. Saygı gösteriyorsak iletişim kurmak için çaba gösteren bir bünyemiz, bir ruhumuz, bir iletişim şeklimiz var demektir. Ve saygı gösteriyorsak da iletişime açık bir şekle bürünmüşüz demektir. Ya hamur gibiyiz aslında. Bu hamurun içinde bu hamura şekil vermek için belirli özellikleri katmamız gerekiyor o hamura. Belirli yönlerden şekil vermemiz gerekiyor. Saygı bunlardan bir tanesi. Saygı iletişimin en temel ana maddelerinden bir tanesidir. Çünkü saygı olmazsa dinleme özelliğimiz de olmayacak. Diğer ayaklardan bir tanesi de saygının hemen yanında duran, masayı ayakta tutan, masayı havada tutan, sağlıklı kullanmamızı sağlayan iletişimi diğer temellerden bir tanesi de etkin dinlemedir arkadaşlar. Şimdi hepsi aslında birbirine zincirleme olarak bağlı. Eğer ki saygı duyamıyorsak etkin dinlemeyi de yapamayacağız. Biz dinlerken karşımızdaki insanı gerçekten önemseyerek mi dinliyoruz? Yoksa kendi isteklerimizi sadece dile getirmek için mi? Şikayette bulunmak için mi dinliyoruz? Bu çok kıymetli. Bazen mesela çok duyarım. Beni dinlediğini söylüyor ama ben beni anladığını düşünmüyorum diyor mesela. Buradaki en büyük sebep de şudur. Kişi gerçekten anlamak için dinlemiyor karşı tarafı. Kendi söyleyeceklerini, kendi aklındakilerini söyleyebilmek için aslında sırasını bekliyor. Yani karşısındaki insanın konuşmasının bitmesini bekliyor. Bu aktif ve etkin dinleme değildir. Etkin dinleme olmadığı zaman hiçbir zaman karşı tarafı anlayamayız. Anlayamadığımız zaman da iletişim kurma potansiyelimiz tabii ki de düşecektir. Yani öncelikle bir çocukla mesela bir çocuğu etkin bir şekilde dinlemek istiyorsak kendi bilgilerimizi ona empoze etmemeye çalışacağız. Çünkü her insanın geçmiş yıllardan gelen biriken bilgileri vardır. Çoğu bilgi kirliliği olabilir, belki çoğu gerçekten etken bilgi olabilir. Bunu bilmiyorum. Kişiden kişiye, yöreden yöreye, coğrafyadan coğrafyaya da değişebilir. Hatta aile yapılarının içinde de bu durum değişebilir. İnsanlar öğrenir ve öğrendiklerini aktarmaya çalışır. Güncel hayatta bunu en çok ebeveynler yapar. Yani öğrendiklerini aktarmaya çalışır çocuklarına. Mesela bir çocukla iletişim kurarken kesinlikle ona güven verebilmek adına onunla göz hizasına kadar eğilebilmemiz gerekiyor.
Ve onu fikirlerini açık bir şekilde dinleyebilmemiz gerekiyor. Hiçbir şekilde kendi bildiklerimizi empoze etmemeye çalışmamız gerekiyor. Bir dinleyelim. Eğer ki biz kendi bildiklerimizi çocuklarımıza empoze etmeye çalışırsak o kadar büyük o çocuk üzerinde olumsuz etkiler ortaya çıkarırız ki çocuğun özgüven eksikliği olmasını ilerleyen yıllarda sağlayabiliriz. Yani buna sebep verebiliriz. Özgüven eksikliği olan bir birey olarak yetişebilir. Neden? Çünkü hep biz dinliyoruz. Hep biz empoze ediyoruz. Hep biz bilgilerimizi dayatmaya çalışıyoruz. Bildiklerimizi daha doğrusu. Ne yapıyor çocuk? Hep dışarıdan o zaman bilgi almaya alışıyor. Kendi fikirlerini öne sürmemeye başlıyor. Bu da onun kendi içine kapanmasına, kendi köşesine çekilmesine neden oluyor. Ve onun aktif düşünce sistemini de aslında sabote etmiş oluyoruz. Kendi bildiklerimizi bir çocuğa empoze etmeye çalışarak. Sadece bir çocukla gerçekten sağlıklı iletişim kurmak istiyorsak aktif dinleyebilme özelliğimiz olmalı. Onu bir birey olarak kaç yaşındaysa bir birey olarak kabul etmeli, ona saygı duymalıyız. İletişimin ilk ana temelini sağlamamız gerekiyor. Saygı duyup sonra onu gerçekten etkilemeden, onu baskılamadan, onun fikirlerini değiştirmeden ona karşı bir aktif dinleme, etkin dinleme özelliğini ortaya çıkarmamız gerekiyor. Tabii bunun dışında diğer ayaklardan bir tanesi de, önemli ayaklardan bir tanesi de empatidir. Empati kuramadığımız kimseyle yine sağlıklı iletişim maalesef ki kuramayız. Neden biliyor musunuz? Çünkü empati karşımızdaki insanın duygularıyla, karşımızdaki insanın bakış açısıyla hayata, dünyaya bakabilmektir. Biz eğer karşımızdaki insanın ne hissettiğini bilmiyorsak ya da işte oluşan bir tartışma içinde, oluşan bir durum içinde o durumun, o tartışmanın ona neler hissettirdiğini tahmin edemiyorsak, hissedemiyorsak çok fazla anlayamayacağız zaten o insanı. Empati çok kıymetli. Onun gözünden, karşımızdaki insanın gözünden, yani iletişim kurmak istediğimiz insanın gözünden, duygularından, düşüncelerinden hayata bakabilmek demektir. Bu da en önemli iletişim etkenlerinden, olmazsa olmaz kurallarımızdan bir tanesidir. Bu kuralları ben hepsini vermeyeceğim çünkü süremiz kısıtlı. 4 tanesini vereceğim ama 4 tanesini verdiğimde demek değildir ki başka kural yoktur. Tabii ki de iletişim kurmak için önemli olan çok fazla kural vardır. Ama bizim süremiz kısıtlı olduğu için bütün konuları sıkıştırmaya çalışacağım. Çünkü iletişim çok büyük bir dünya. Yani 50 dakikada 40 dakikada maalesef ki anlatamayacağız. Diğer ayaklardan bir tanesi, masayı tutan dördüncü ayaklardan bir tanesi de sabır. Eğer ki sabırlı değilsek, Ne dinleme potansiyelimiz olur, ne karşı tarafa saygı gösterme potansiyelimiz olur, ne de empati yeteneğimiz olur. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz, ya ben çok sabırsız bir insanım. Sabır geliştirilebilen bir durumdur. Duygular, davranışlar hepsi geliştirilebilir. Tıpkı bir uzvumuzdaki çalıştırdığımız kas gibi. Mesela spor yapmaya gidiyoruz ve bu spor yapma esnasında vücudumuzdaki bir kasımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? O kasa yönelik daha fazla hareket, daha böyle her gün spontane bir şekilde çalışma. Mesela karın kaslarımızı çıkarmaya çalışıyoruz ve sürekli çalışıyoruz. Duygular, davranışlar da bu şekildedir ve bazı yeteneklerimizi geliştirmek de bu şekildedir. Sabırlı olma durumu geliştirilebilir insanda. Bu da aklımızda olsun. Eğer sabırlı değilsek bu üç masayı tutan geri kalan üç ayağı da, yani iletişimi kurmamızı sağlayan üç etkeni de maalesef ki sağlayamayız. Çünkü hepsi sabırdan geçer. Şimdi güncel hayatta ve geçmiş yıllara baktığımız zaman iletişim devamlı güncellenip her geçen yüzyıl değişiyor. Yani bundan 20 yıl öncesine, 30 yıl ya da 40 yıl öncesine baktığımız zaman iletişim belki daha kısıtlı olabilirdi. Yani 50 yıl ya da 100 yıl öncesinde daha kısıtlıydı iletişim. Şimdi mesela sosyal medya var, güncel hayat var, onun dışında teknoloji var. İletişim daha da böyle kolay hale geldi aslında. Peki biz iletişimin bu kolay hale geldiği zamanda, bilginin en çok, en hızlı ulaşılabilir zamana geldiğimiz halde neden birbirimizle iletişim kurmakta zorlanıyoruz? İşte masanın o dört ayağından geçiyor bu durum. Mesela önceden nasihatlerin çok kıymeti vardı. Yani önceden anne babalarımız bir nasihat verdiği zaman o nasihati dinlemeye çalışırdık. Bunun nedenlerinden bir tanesi tabii ki o zaman teknoloji, bilgiye ulaşılabilirlik belki de kısıtlıydı. Biz ne yapıyorduk? Bizim arama motorlarımız annelerimiz ve babalarımızdı. Ne yapıyorduk? Bir şey bilmiyorduk. Anne, baba, bunu nasıl yapabilirim? Bu nedir? Bu niye böyle oldu? Sorularını sorardık genelde. Çünkü Google'larımız hep onlardı. Ne yapardık? Onlardan gelen nasihatleri de alıp bir şekilde hayata uyarlamaya çalışırdık. Şimdi nasihatler, özellikle son zamanlarda danışanlarımdan çok duyuyorum bu durumu. Nasihatler sanki artık etkisini yavaş yavaş yitirmeye başladı. Tabii bu kişiden kişiye değişebilir. Ama nasihatlerin etkisini yitirmesinin sebepleri de işte çok hızlı tüketicilik mevcut. İşte güncel teknolojik yaşam mevcut. Ama bir şeyi daha çok ön plana çıkardı bu. Davranışsal olarak ne yaptığımızı ön plana çıkardı. Artık böyle bir çocuğa nasihat vermektense kendimize bir şekilde davranışsal olarak ona mesajlar vermemiz gerekiyor. Yalan söyleme derken ilk önce bizim yalan söylemememiz gerekiyor. Sevgi, bunu sev derken, buna merhamet göster derken ya da buna saygı duymalısın derken ama biz ona saygı duymuyorsak ve saygı duymadığımız esnada çocuğumuz bizi görüyorsa eğer, O zaman o söylediğimiz nasihatin, verdiğimiz öğüdün hiçbir şekilde etkisi yoktur. Yani sözel iletişimle davranışsal iletişimimizin paralellik gösterdiği zaman sadece etkili ve sağlıklı bir iletişim kurabiliriz. Şimdi bir de iletişimde akılda kalıcı birkaç örnek, kendi yaşadığım, dinlediğim, tanık olduğum birkaç örneği sizlerle paylaşacağım. Çünkü aslında kelimelerin, iletişim kurduğumuz zamandaki kelimelerin ne kadar kıymetli olduğunu, kelimeleri seçerken özen göstermemiz gerektiğini belki de bu vereceğim örneklerden küçük de olsa belki görebileceğiz. Örneğin mesela bir anne çocuğunu yalan söylerken yakaladı. Ve çocuğunu hemen gitti parmak göstererek sakın yalan söyleme dedi. Yani yalan söyleme, gerçeği söyle anlamında aslında o, ama çocuk onu öyle anlamayacak. Yalan söyleme derken bir çocuğa onu suçlamış oluyoruz aslında. Yani bu yalan söyleme, eğer çocuğun yalanını yakaladıysak yalan söyleme cümlesi yerine başka bir cümle seçebilir miyiz? Evet, seçebiliriz. Doğruyu söyle. Hadi bana gerçeği söyle derken de aslında çocuğu suçlamadan onu doğruya yönlendirmiş oluruz. Burada yönlendirmek de var. Doğruyu söyle. Aslında ne kadar hassas. Birinde suçlama varken birinde doğruya yönlendirme var. Yalan söyleme kelimesini hayat içinde, güncel hayat içinde belki de hiç kullanmamamız gerekiyor. Lütfen bana doğruyu söyle. Hadi bana doğruyu söyle demek, onu doğruya yönlendirmek oluyor. Ayrıca doğruya yönlendirirken de onu suçlamamış oluyoruz. Kişi kendini olumsuz belki hissedecek ama ilk seçenekten çok daha olumlu hissedecektir. Ama ilk seçenek daha böyle saldırgan bir tavır, yalan söyleme. Yalan söylediğini iddia ediyoruz çünkü. Doğruya yönlendirmiyoruz onu. Suçluyoruz. Suçladığımız kişi kendini kötü hisseder. Doğruyu söylemekten de kendini alıkoyar aslında. Doğruyu söylemeye de çekinir. Ama hadi bana doğruyu söyle derken hem ses tonumuzu belirlersek hem de kurduğumuz cümleyi belirlersek, kelimelerimizi de özenle seçersek çok daha kıymetli olacaktır. Bu bir örnek. Geçelim başka bir örneğe. Bunları böyle hap bilgi olarak veriyorum ki belki güncel hayatta akıllımızın bir köşesinde kalır da hani belki güncel hayatımızda kullanabiliriz diye veriyorum bu örnekleri. Mesela bir baba düşünün. Baba işinde çok stresli bir gün geçirmiş. Patronundan azar işitmiş ve o kadar streslenmiş ki eve bir an önce kendini eve atmak istemiş. Ve çıkıp işinden hemen evine gelmiş. Ve evine geldiği esnada zile basıyor, ayakkabılarını çıkarıyor, tam kapıdan girerken çocuğu babası geldi diye sevinip kapıya koşmaya çalışıyor. Kapıya koşarken de masaya çarpıyor ve masadaki vazoyu düşürüyor. Ama o masada tam kapının kenarında duran küçük bir masaymış.
O vazo düştüğünde babası da güncel hayatta yaşadığı stresle çocuğuna bir tane tokat atıyor. Çocuğu duruyor, yani anlam veremiyor çünkü ilk yediği tokat, babasından ilk gördüğü şiddet. Duruyor, ağlayamıyor da, gözleri doluyor ama bir korku da var ama bir şaşkınlık da var. Çünkü daha önce babasıyla böyle bir tepki, ya babası tarafından böyle bir tepkiyle hiç karşılanmamıştı. Çocuk kendi içinde düşünmeye başlıyor. Acıyor ama yine ağlayamıyor. Belki bazı durumları, duyguları içeride kilitleniyor. Düşünüyor ama kendi içinde bir şeyi çözmeye çalışıyor. Ne oldu ve neden babam bana bunu yaptı? Neyse, çocuk okula gitmeye başlıyor. 7 yaşında bir çocuk olarak düşünün bunu. Okula gidiyor bir hafta, 2 hafta, 3 hafta. Bir gün okulda sırasında yemek yerken başka bir arkadaşı başka bir arkadaşıyla oynarken de koşarak bu çocuğun sırasına çarpıyor. Ve çocuğun yemekleri yere düşüyor. Çocuk ayağa kalkıyor, yere düşüyor. Çocuk ayağa kalkıyor, arkadaşına bir tane tokat atıyor. Babasının ona attığı tokat kendi aklında nasıl bir kendisi çözümlemeye kavuşturduysa o da arkadaşına tokat atıyor. Çocuk diyor ki, ha diyor, o zaman diyor bir problemle karşılaştığımız zaman demek ki ya da hoşumuza gitmeyen bir şey olduğu zaman demek ki bizim bu şekilde cevap vermemiz gerekiyor diyor. Çocuk onu aklında koruyor. Çocuklar çok zekidir, çok akıllıdır. Çok alırlar hemen. Yani hafızası boş bir telefon gibidir. Bizim hafızamızdan çok daha alıcıdırlar aslında baktığımız zaman. Çocuk diyor ki ha o zaman hoşuma gitmeyen bir şey olduğu zaman ya da bir şey beni öfkelendirdiği zaman ya da bir şey bana zarar verdiği zaman ben bunu çözüm olarak kullanacağım ki bir daha aynısı olmasın. Babasından onu alıyor ve gidiyor başka bir yerde uyguluyor. İşte bu da bir iletişim aslında. Babasının orada konuşmasına gerek yok. Davranışsal olarak bir şey gösterdi, bir şey yaptı, bir tepki gösterdi. Çocuk o tepkiyi kendi aklında yorumladı. Yorumlayıp gidip onu arkadaşına uyarladı. Çok hassas bir konu. Çok ince bir detay. Güncel hayatta aslında bizim kullandığımız kelimeler, el kol hareketlerimiz, davranışlarımız, jest ve mimiklerimiz, dedim ya işte ilk başta, konuşmamızın ilk başında. Aslında iletişimin %65'ini bedensel faaliyetlerimiz sağlıyor. Başka bir örneğe geçeceğim. Bu örnek de kalsın bir köşede. Belki bir gün bir işimize yarar. Başka bir örnekte ise mesela bizim toplumda çocuklar yetiştirilirken tabii ataerkil bir toplumdayız biz. Yani geçmiş yüzyıllarımıza baktığımız zaman ataerkil bir toplum yapısına sahip olduğumuzu çok kolay bir şekilde görebiliyoruz. Geleneklerimiz, ananelerimiz, törelerimiz, aile içindeki bazı durum ve davranışlarımız çok farklı diğer ülkelere göre. Tabii diğer ülkelerin de bizden farkı var. Mesela bir çocuk üzerinden yine emeklemeye başlayan, yeni yeni adımlarını küçük küçük atmaya başlayan bir çocuk üzerinden gideceğim. Avrupa ve Amerika'ya bakacak olursak oradaki çocukları yetiştirme tarzı bizim ülkemizden çok daha farklı. Biz daha iç içe, daha sıcak, Daha duyguları yoğun yaşamayı seven bir milletiz. Ve böyle olduğumuz için de hemen her şeye müdahale etme potansiyelimiz çok yüksek. Mesela Avrupa ya da Amerika'daki bir çocuktan bahsedeyim. Çocuk emeklemeye yeni başlamış aile içinde ve koltuğa çıkmaya çalışacak. Gidiyor, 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 emekliyor, elini koltuğa atıyor, tam çıkarken pat yere düşüyor. Bir şaşırıyor çocuk. Ama ailesi hiçbir şekilde tepki göstermiyor. Bekliyor. Çocuk silkeleniyor, tekrardan elini koltuğa atıyor, pat tekrardan düşüyor. 3, 4, 5, 6, 7. Çocuk defalarca deniyor, en sonunda koltuğa çıkıyor. Biz bizim kültüre baktığımız zaman çocuğumuz bir şey istediği zaman, çocuğumuz bir şey yapmaya çalıştığı zaman hemen cevap vermeye çalışıyoruz. Mesela bizdeki çocuk direkt koltuğa elini uzattığı anda hop çocuğu alıyoruz, pat koltuğa oturtuyoruz. Koltuğa çıkacağını anlıyoruz. Aslında burada çok güzel bir şey yaptığımızı düşünüyoruz. Evet, belki de kendi içimizdeki düşünce güzel. Yani çocuğumuza yardımcı olmak orada aslında. Çocuğumuzun istediği bir şeyi yapmak. Ama buradaki aslında hassasiyet, buradaki aslında detay nerede gizli ona geleceğiz şimdi. Bir, çocuğun kendi çıktığı, ailesinin müdahale etmediği çocuğu koyalım önümüze. Bir de bizim toplumda alıp direkt yardımcı olduğumuzu düşündüğümüz çocuğu, koltuğa koyduğumuz çocuğu kenara koyalım. Bu iki çocuk da yetişkinlik zamanlarına geldiği zaman problemlerle karşılaştığında ya da hayatla mücadeleyle karşılaştığında farklı tepki ve etkiler gösteriyor. Farklı davranış biçimleri sergiliyorlar. O Avrupa'da ya da Amerika'da ya da başka bir şekilde büyütülmüş, çok fazla müdahale edilmemiş çocuk ve o koltuğa kendi çabasıyla çıkmış çocuk hayatta ne kadar çok sorunla karşılaşırsa, hayatta ne kadar çok böyle kendisini üzen, kendisini yıpratan durumla karşılaşırsa hep şey diyor: yaparım, yeniden deneyeceğim, yeniden başarmaya çalışacağım. Bir sorunla tekrardan karşılaşıyor, tekrardan diyor ki tekrardan deneyebilirim diyor bunu. Öyle bir bilince sahip oluyor. Bu mesela çocuğun küçüklüğünden beri işte orada ruhuna, bilinç dışına işlenmeye başlıyor. Bizde ise koltuğa oturttuğumuzda çocuk var ya, bir sorunla karşılaştığı zaman annem yapar ya, dur ben bunu babama söyleyeyim, babam halleder bunu. Olma potansiyeli çok yüksek oluyor. İstisnai durumları tabii ki yine kenara bırakıyorum. Onlar ayrı. Ama aslında burada yaptığımız çocukken bebeğe bile yaptığımız küçük bir davranışın hayatımızda nasıl bir etkisi olduğunu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İletişim, bu da bir iletişimdir aslında. Mesela şey vardır. Tekrardan iletişimin farklı bir konusuna dokunacak olursak, aile içindeki şiddetli bir tartışmanın bir bebek üzerindeki yarattığı etkiyle Savaşın ortasında kalan ve savaşın ortasında kalan bir askerin savaşın üzerinde yarattığı etkinin paralel ve benzerlikler gösterdiğini araştırmalar ortaya koyuyor. Yani o savaş o askerin üzerinde nasıl bir etkiye sahipse aile içindeki o tartışma, şiddetli tartışma o bebek üzerinde de benzer etkilere, benzer kaygı ve korku durumlarına sahip olduğunu ortaya koyuyor araştırmalar. Bu kadar hassas aslında. Biz iletişimin gerçekten püf noktalarını çözersek hayatta mutlu olma potansiyelimizi de her zaman arttıracağız. Dediğim gibi kendimizle olan iletişimimiz de çok kıymetli. Önce kendimizle iletişim kurmaya başaracağız. Kendimizle iletişim kuramazsak eğer başka bir insanla iletişim kurmamız çok zor olacaktır zaten. Bu asker ve ev içindeki bebek örneği de aklımızda kalsın. Bu savaş ve aile içindeki tartışma örneği de aklımızın bir tarafında kalsın. Mesela başka bir örnek verecek olursak artık çocuklara ya işte kitap okumalısın. Mesela bir danışanım da konuştuğumuz bir sohbetti bu. Çocuklara kitap okumalısın diyor. Yani çocuğuna kitap okumasını söylüyor. Ama çocuğu yapmıyor. Danışanım da bundan şikayet. Çocuğuma kitap okumasını söylüyorum ama çocuğum neden bunu yapmıyor? Soru sordum. Dedim ki siz kitap okur musunuz dedim. Öncelerden çok okurdum dedi bana. Peki şimdi güncel yaşamda okuyor musunuz dedim. Çok vakit bulamıyorum dedi. Peki dedim çocuğunuza kitap oku derken çocuğunuza aslında hiç olmamış bir eylemi, aile içinde hiç tanık olmadığı bir eylemi yaptırmaya çalışıyorsunuz. Bunu yaptırmak mı daha kolay olur? Yoksa aile içinde var olan bir eylemi yaptırmaya çalışmak mı daha kolay olur? Artık çocuklarımıza kitap oku demek yani çok fayda sağlayamayabiliyor. Eğer çocuğumuzun kitap okumasını istiyorsak bir kitap alıp ona hiçbir şey söylemeden onun karşısına geçip o kitabı okumalıyız. O da bizi öyle görmeli. Bir söz var ya, çok da severim. Çocuklarınızı değiştirmeye çalışmayın. Siz kendinizi değiştirmeye çalışın. Zira zaten onlar size benzeyecekler.